Merhaba, ben Yıldız. Bu küçük hanım da Latte. Burası da bizim beraber yaşadığımız evimiz. Eve ilk geldiğimde aslında çok fazla bitki bakmıyordum. Bu evin ışığı beni biraz cesaretlendirdi bitki bakımı konusunda. İlk başta böyle birkaç küçük bitkiyle başladım. Sonra da devamı geldi. Evde kediyle bitkinin bir arada olmasına insanlar çok cesaret edemiyorlar normalde. Ama sanıyorum ki bir süre sonra kedi de bitkilere alışıyor ya da bazı küçük numaralar yapmak gerekiyor. Ben Latte için özellikle bitkileri tavana asıyorum. Yani onun böyle yemeği sevdiği, oynamak istediği bitkiler olursa yüksek yerlere bırakıyorum. Bazen de bitkinin yerini değiştiriyorum. Bir masanın üzerindeyken sürekli oynadığı bir bitkiyi sonradan yeri değiştiğinde vazgeçebiliyor. Bu şekilde idare ediyoruz. Onun dışında bitki bakmak aslında çok zor bir şey değil. Önemli olan bitkiyi doğru yere konumlandırabilmek. Çünkü bazı bitkiler çok güneş seviyor, bazıları daha filtre aydınlıklı ortam istiyor. Bitkiyi alırken aslında bunu sormak gerekiyor. Yani siz bitki alırken ne kadar sulayacağımdan önce bu bitki güneş sever mi, aydınlık mı sever, karanlık mı sever? Onları sorarsanız aslında sizin için daha faydalı olacaktır. Doğru yere doğru bitkiyi yerleştirdiğinizde o bitkinin bakımı aslında çok da zor olmamakta. Birkaç bitki üzerinden hangi bitki nerede daha iyidir'i aslında anlatsam güzel olur diye düşünüyorum. Bitki bakmaya yeni başlayanlar için bakımı çok kolay olan birkaç bitkiden bahsedeceğim. İlki Monstera, yani deve tabanı. Bakımı son derece kolay. Filtre aydınlık seviyor. Yani çok güneşli ve aydınlık bir eviniz olması gerekmiyor. Özellikle yaz sıcağında pencereden birazcık daha içeriye çekmeniz de doğru olur. Suyu sever. Toprağının kuruluk durumuna göre yazın haftada bir ya da iki kere sulanabilir. Yaprakları fıs fıs yapılmasını da sever. Her tropik bitki gibi şu şekilde daha önce en az 3-4 saat oda sıcaklığında beklettiğiniz fısfıslarla yapraklarını nemlendirebilirsiniz. Bütün ince yapraklı tropik bitkiler bu tür fısfısları severler. Ama mesela buradaki deve tabanı, sansevieria gibi kalın yapraklı bitkiler fısfıs istemezler. Buradan aradaki ayrımı yapabilirsiniz. Areka palmiyesi, potos sarmaşık gibi ya da starliçe gibi bütün tropikleri ara ara hep böyle fısfısla yapraklarını ıslatmak lazım. Haftada bir iki kere yapılabilir.
Monstera kediler için toksik olan bitkilerden biri. Çoğu kedi yemiyor ama eğer kedinizin böyle bir eşeleme yeme durumu varsa onun ulaşamayacağı bir yere almanız gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Paşa kılıcı sansevieria yine bakımı çok kolay bir bitki ve son derece loş ortamda yaşayabiliyor. Bu sayede yatak odası için tercih edilen bitkilerden de biri. Eviniz çok ışık almıyorsa paşa kılıcını kullanabilirsiniz. Fazla su istemiyor. Yani 15 günde bir, 20 günde bir bile sulanabilir. Bir diğer en basit bitki, yani en ben bitki bakmak konusunda çok tecrübesiz ve tembelim diyen için Zamia var. ZZ Plant. Bu en loş ortamda bile yaşayabiliyor ve çok az suyla, yani ayda bir falan suluyorum ben. Çok daha büyük boyları da var. Benimki küçük bir saksıda. Görünümü de gayet güzel. Kalın yeşil yaprakları var. Az su ve az ışıkla yaşayabilmekte. Potos sarmaşık, salon sarmaşığı dediğimiz bu anne bitkisi olan sarmaşıklar da yine filtre aydınlıkta kolay şekilde ve çabuk şekilde büyüyorlar. Yani küçük bir bitki alıp çok kısa sürede onun büyüdüğünü görürsünüz eğer böyle bir moral de istiyorsanız. Bu bitkiler bakımı son derece kolay olanlar, başlangıç seviyesi için aklınızda bulunabilirler. Elimdeki tatlı bitkinin adı Pilea peperomioides. Çin para bitkisi olarak da biliniyor. Suyu seven bir bitki. Aynı zamanda fısfıs da yapabilirsiniz. Sulama işini yapmadan önce mutlaka toprağına bir parmağınızı sokup bakın. Üstü kuru olsa dahi içi nemli olabilir. Bu sefer fazla sulama yapmış olursunuz. Sulamayı böyle ince uçlu bir suluk ile şöyle çevirerek 360 derece saksının tamamına gelecek şekilde yapmanız iyi olur. Beklemiş su olarak kullanmanız gerekiyor. Yani bu suyun en az 3-4 saat oda sıcaklığında beklemesi ve içindeki klorun uçması lazım. Şu an bir kauçuğun yanındayım. Ficus elastica. Yaprakları son derece kalın ve etli. Yaprakları toz olduğu için bu tür bitkilerin yapraklarını tek tek silmek çok faydalı oluyor. En azından ayda bir kez silmenizi tavsiye ederim. Çünkü yaprakların üzeri tozlu olmazsa hava alıp vermesini daha rahat yapabilecektir. Şöyle yine oda sıcaklığında beklemiş bir fısfıslı suyu üzerine sıkabilirsiniz. Bezin kendi hafif nemli olabilir. Bu şekilde yumuşak bir mutfak bezi gibi, cam bezi gibi bir bezle yapraklarını tek tek siliyoruz. En son evin balkonundayız. Balkonda birçok dış mekan bitkim var. Tıbbi ve aromatik bitkiler de yetiştiriyorum balkonumda. Benim balkonum avantajlı, kuytu bir balkon. Kışın da çok rüzgar ve soğuk hava almıyor. Bu sayede birçok bitkiyi yaz kış balkonumda tutabiliyorum. Yine balkon için bitki seçerken balkonunuzun iklimine göre karar verin. Çok yüksek katta rüzgarlı bir balkonsa ona göre bitki seçmeniz gerekir gibi. Balkonu bitkilendirmek belki de evde bitki bakmaya başlamak için ilk adım da olabilir. Dış mekanda bitki bakmak çünkü biraz daha kolay.
Balkonda böyle küçük bir vaha oluşturabilirsiniz. Ben bu şekilde balkonda bütün yazımı geçiriyorum. Size de bu konuda bir deneyim yaşamanızı tavsiye ederim. Latte de balkonda vakit geçirmeyi çok seviyor. Buradaki bitkileri eşeliyor. Bazen küçük otları yiyor. Kediler için çünkü ot yemek de aslında faydalı. Hatta evdeki bitkilerden uzak tutmak istiyorsanız balkonunuzda kedi çimi bulundurabilirsiniz. House Beautiful dergisine evime konuk oldukları için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.